Herkese günaydın ve merhabalar. Saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. Ben Hatip'i sınava bıraktım. Bugün sınav vardı. Özel bir dershanede vardı sınav. Belki Diyarbakırlar bilir, Hızlı Bilgi'de sınav vardı ve sınava 6. sınıf ve 5. sınıf katıldı. Sınavın içeriği <clears throat> bursluluk sınavıydı. Onu bıraktım. Bir de market alışverişi yaptım. Şöyle bu sıvı deterjan. Normalde ben hep toz deterjan kullanıyorum ama bu ikinci kere kullanışı, kokusu aşırı güzeldi. <clears throat> Şöyle çocuklar için terlik aldım. Bu galiba 99'du, yani 100. <clears throat> Vazgeçilmezim içecek. Şöyle 3 tane süt aldım. Sonra oda kokusu aldım ama bu öyle çok pek güzel değil ama mecburiyetten aldım. Şöyle bir sarella. 2 tane helvatlı peynir. Şöyle bir tane süt. Şöyle bir tane daha içecek. Bizim evde içecek çok tükendiği için yetmiyor. Şöyle bir tane çikolata aldım. Noodle mı, noodle mu? Noodle oluyor herhalde. Şöyle bir paket aldım. Şu çok güzel. Bu normalde sadece BİM'lerde satılıyor. Her yerde kullanabilirsin. Çok kokusu çok güzel. Lavaboya, banyoya, odaya, elbise dolaplarına çok güzel kokuyor. Şöyle bir tane kek aldım. Bizim evin vazgeçilmezi. Şöyle bir tane daha aldım. Bir de şöyle aldım. Şöyle bir mercimek aldım. Bu kadar. Şimdi bunları sizinle beraber hızlıca yerleştirip kahvaltıya geçelim.
Bunun içinde az kalmış ama şimdilik burada kalsın.